İçimde ritim ve bas var bunu bir dinle Bütün isterim şu an intihar hepimde Fareysen bile kedilere pisi pisi de Denizde şehrindeyim fakat ruhum Mississippi'de Ortam içine gir ve de çık yakana Yapışır bu çocuk en hızlısı bizden kaçamaz Ufak kaçamak değil hedefim zirvedeki taht 808 kaydırır şaft şah ve de mat Yabımdekileri verip aldım evesini. Kötü çocuk sokakta ve tatlı berisini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebessi. <laughs> gündüz sokakta ve tatlı veresini Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi